Selamun aleyküm. <clears throat> İkinci maç bu bu ara. İlk maçta sıfır sıfır berabere kaldık. Bu sefer uzatmalarıyla penaltılar olacak. Kendi kadromuzla yapacağız bu sefer. Hadi bakalım.
Hello everybody and welcome to today's match.
Hop. Ve kadroma gelirim. Hop. Hop. Senden çıktı. Tamam. <clears throat> Takip etmeyi ve like atmayı unutmayın bu ara arkadaşlar. Bak ara pası denedim, olmadı ya. Walker. Walker ne yapıyorsun? Lan çıldıracağım. Mbappe, Mbappe'cik, Mbappe'cik, Mbappe'cik. Mbappe'yi bir çıkartamadım gitti anasını satayım. Erling Haaland. Haaland, Bruno Fernandes olmadı. Seken top Ederson. Güzel. <clears throat> Mikrofondan dolayı sesim böyle geliyor arkadaşlar. Normalde sesim böyle değil. Kusura bakmayın. Bruno Fernandes orada bir koşu olmadı. Şimdi Bruno Fernandes. Bruno Fernandes, Rodri. La Messi olmadı. Tamam. Olmadı. Sıkıntı yok. Sizce buradan bir kafa golü gelir mi? Bir deneyeceğim ya. Ananı. Ya aga yanlışlıkla şey tuşuna bastım ya. Elim çarptı aga. Sağ tarafa vurdum yanlışlıkla. Hop. Hop. İçeriye gönderilen top bir kafa. Korner değil mi? Adama çarptı. Allah Allah. Neyse öyle olsun, hadi bakayım. Kafayı vurdu. Sanki sıyırdı gibi geldi. Hernandez. Mbappe. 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 Walker oğlum, Mbappe'den dayak yedin resmen ya. Ver şu topu. John Stones. Aldı topu. Şimdi Messi, güzel top. Güzel. Olsun, kaptırdık ama olsun. İyi deneme. Takip etmeyi, like atmayı unutmayın arkadaşlar. John Stones. Ederson dikti topu. Messi kafayı atamadı.
De Bruyne dışarıda. Oh, bir an gol sandım ya. Allah'tan olmadı. Oh. Ederson dikti topu. Orada Lionel Messi. Onun boyu da kısa gerçi. Alanı. Boyunun kısa olmasına rağmen iyi vurdu lan kafayı yine. Olsun. Nasıl pas veriyorsun Rashford abi. Olsun. Hadi oradan bir kafaya kalkarsın. Çok güzel güzel. Sıkıntı yok. Walker gönderdi pasını, olmadı. Tchouaméni çok güzel. Seke top olmadı. Kimmich. Kulusevski. Ya Kulusevski ne yapıyorsun? Tchouaméni. Ya aga ne yapıyorsunuz lan bu maç? üç binlik kadrolara yeniyordum aga ben valla. Bu kadroyla yeniyordum. Bugün niyeyse aga böyle oldu. Şimdiden atardım ben golü. Bakmayın siz böyle olduğuna. Normalde ben maça çıkıyordum, üç binlikleri yeniyordum valla. Allah çarpsın.
There will be one minute added time.
Bruno Fernandes. Ya Rashford oğlum ne yapıyorsun ya? İlk yarı bitti. İlk yarı bitti. Tamam. Sesim gelmiyorsa sesimi açayım arkadaşlar. Sesim gelmiyorsa kusura bakmayın. <clears throat>
Just a quick request today for everybody to please kindly remove any cars parked on the road outside the stadium.
Gonçalves'i alalım şu tarafa. Sol kanada Kurku'yu alacağım. Messi'nin yerine e, Mayer'e sokmayacağım. Aga Mayer kötü oynuyor ya. Messi'nin yerine de Nicolas Jackson'ı aldım hadi. <clears throat> Şu ne yapıyormuş, dur bir bakayım nasıl değişiklikler yapıyor. Kimmich var, Rodri var. Daha bir değişiklik yok. Bunun kadrosu da iyiymiş ama ya. Mehmet'in kadrosu iyi, keşke benim olsa bak. Bruno Fernandes var, şeyi var. Keşke benim olsa. Hadi bakalım inşallah biz de üç binlik yapacağız bir kadroyu. İşte çabalıyor. Yapamadık da daha yapacağız. iki bin sekiz yüz şu an.
Substitution.
Tchouaméni, Bruno Fernandes'e bir pas olmadı. Seken top. Kimmich. Mbappe, Walker al topu lan. Alamadı topu. Lan nasıl alamıyor? Lan nasıl alamıyorsun Walker? Walker oğlum nasıl alamıyorsun? Oha. Adama resmen aga bak burada ne yapıyorsun sen, affedersin de. Gitti adam boş kaleye atar gibi attı senin yüzünden. Yok aga ben Walker'ı değiştiriyorum ya.
Goal!
Walker'ı değiştireyim mi?
After forty-nine minutes is number nine,
Çık Walker.
Walker çık.
Kylian Mbappe.
Dumfries gir oğlum.
Kylian Mbappe. Kylian Mbappe.
Mbappe acayip iyi oynuyor aga.
Substitution in progress.
Sürekli zaten o bana golleri atıyor. Gonçalves. Van Dijk. Gönderdi De Ligt'a, De Ligt. Alexander Arnold. Messi, Messi. Güzel, güzel kafayla indirdik. Şu an şimdi gördük. Bruno Fernandes aldı topu. Bruno Fernandes olmadı. Hadi boş kale gol. Gol. bir bir. Çok güzel. Çok güzel. Haydi. Çok güzel. Orayı niye boş bıraktıysa Mehmet anlamadım ya. Orayı boş bırakmaması gerekti. Orayı boş bırakmasa bak gol değildi şimdi de. Fernandes. Sekti top Mbappe'den dışarıda. <clears throat> Ha? Nasıl la Mbappe'den sekmedi mi? Allah Allah. Bak Dumfries'i görüyor musun aga? Topları alıyor bak. Bundan sonra Dumfries'i koyacağım aga. Walker geliyor hiç alamıyor. seksen birlik adam doksan ikilik adama bin bastı bu maçta.
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Ne oldu lan orada? Böyle tut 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 diye çarpıştı. Benden mi çıkmış? Allah Allah. Dumfries kafayla indirdi bak. Bana böyle bekler lazım. Bana böyle bekler lazım. Çok güzel. Dumfries. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes olmadı. John Stones gönderdi Nicolas Jackson'a olmadı. Doku'ya bir pas. Doku. Doku orada bir koşu. Dışarıda. Tamam, sıkıntı yok. <clears throat> Doku, Doku, Doku sıkıntı yok. Bir ara pası. Nicolas Jackson. Yaptı koşuyu. Ya hocam oha adamı tutuyor ya. Mikrofondan dolayı böyle sesim geliyor bu ara. Kusura bakmayın. Tchouaméni olmadı. Kimmich. Dumfries çok güzel aldı topu. Nicolas Jackson. Nicolas Jackson al topu. Delireceğim Allah'ım. Sen bana seviyorsun. Demek ki yedi golden belli bak. Defans iyi oldu bak. Mehmet'in.
Mbappe koşu yaptı. Mbappe, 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 Nico Diaz. Tchouaméni. Gonçalves'i gördü. Gonçalves orada bir koşu. Defans attı, boş kaldı. Haydi. Şimdi Nicolas Jackson aldı topu. Nicolas Jackson. Courtois. Orada bir faul mal yapmaya çalıştı. Mehmet herhalde. Bir gol atmamız gerek. Hadi bizim son dakika gol atmamız gerek.
Substitutions taking place.
Hadi bakalım. Diego Gonçalves koşu yaptı. Mayer içeride. Lan Mayer'i ben sokmadım oyuna lan. Mayer ne ara girmiş Allah Allah. Ben Mayer'i sokmadıydım oyuna. Vardı bir şeyler neyse.
There will be five minutes added time.
Çok helal olsun lan John Stones. Adam aldı iki dakikada topu. Rodri aman dikkat bak oradan gol yeme sakın. Oh. Allah'tan yemedim. Ederson. Mayer bak zıpla o topa. Mayer zıpla o topa. Zıplayamıyorum ben. Niye zıplayamıyorum anlamadım. Sebep ne? doksan ikilik adamsın. Sen almayacaksın ben mi alacağım? Evet uzatmalar var arkadaşlar. Bu sefer kazanan belli oldu. Şimdi belli olacak bakalım. Hadi bakalım. Ben başlıyorum, Mehmet gir bakalım. Mehmet'i bekliyoruz. beş saniye kaldı hadi ya. sekiz saniye kaldı ve bitti. <clears throat> Oyuna girdik. Hadi bakalım. Bruno Fernandes. Allah senden razı olsun. Allah'tan gol atmışsın. Fernandes. Diego Gonçalves. Topa mı koyuyor? Ama topa mı kayıyor? Adama mı belli değil ya. Stones aldı topu. Şimdi arkadaşlar demin ses vardı. Grupun ses kusura bakmayın ondan dolayı şey yapamadım. Tchouaméni al topu. Ya. Tchouaméni forvet misin sen? Nerede oynuyor oğlum? Adamın nerede oynadığı belli değil. Doku aldı topu. Doku. Doku. O tüh ya olmadı. Dumfries kafayla indirdi. Tchouaméni. Tchouaméni. Tchouaméni içeriye girdi. Olmadı. Skor bir bir.
I'd like to draw your attention to the screen.
Now for information on our shuttle bus service.
Skorda bir bir eşit daha skor. Fakat Tchouaméni iyi olmuş ya. Değiştirelim, değiştiremiyorum. Talisca, Talisca, Talisca. Pjanic koyamıyorum. Pjanic bana bu ara paketten çıktı. İstatistiklere bakalım. yüzde elli sekiz topla onlar oynamış, yüzde kırk iki biz oynamışız. Şutu en çok biz çekmişiz. Ee, fauller vesaire vesaire vesaire. Buralara geçelim. O şekilde istatistikler. Hadi Memo, seni bekliyoruz. Girdik bakayım. Ve evet, ikinci çeyrek başlıyor.
Substitution on the field, number nineteen, Hernandez.
Bizim bir son dakika golü atmamız lazım aga. Net son dakika golü.
Number eighteen, Erling Haaland. Number seven, Joshua Kimmich.
Orada çok kötü bir baskı var ya. Sol kanatta Mbappe var, şey var.
Number twenty-one, Matthijs de Ligt.
Theo Hernandez var. Oradaki baskı çok.
Number eight, De Bruyne. Coming on the field, number three, Alex Grimaldo.
Rodri, Riyad Mahrez gönderdi Messi'ye. Messi Sanabria.
Number ten, Kane.
Sanabria aldı. Doku.
Number fourteen, Casemiro.
Doku orada koşu yaptı. Doku. Lan tüh lan. Çizgide tutsaydın anasını satayım ya.
Number fifteen, Sergio Ramos. Number twenty-six, Mahrez.
Mbappe orada bir koşu var. Mbappe Dumfries. Sanabria gönderdi. Olmadı. Rodri Casemiro'ya. Casemiro. Mahrez'e. Mahrez gönderdi Mbappe. Seke top. Casemiro. Casemiro. Tchouaméni'nin müdahalesi var. Gonçalves koşu yaptı orada. Bizden çıktı herhalde ya. Aga bir son dakika golü atsam ah ah. Mayer. Mayer içeride. Mayer. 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 Defans attı, yine boş kaldı. iki bir. Bitti. Bu iş bu kadar. Oh.
Goal!
Son dakika golü keşke bir atsam dedim.
Number thirteen,
Dedim çıktı lan. Mayer. Çok güzel attık golü. Son dakika golünü çok izlemek istiyorum. Mehmet sakın geçme. Sakın geçme. Gole gel. Mayer. Seni kadroya sokacağım bundan sonra aga. Kötü oynuyor diye sokmadım. Herhalde oyun kendisi soktu. Maç bitti. Maç bitti. iki bir. Biz yendik. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Takipte kalın. Görüşürüz. Bay bay.